Ya denebilecek bir şey yok. Sen söyledin zaten, iki kupayla sezonu bitirdik. Biri Euro Lig, biri Türkiye Ligi. Mutluyuz. Herkesin eline emeğine sağlık. Burada yani mücadele veren, sahaya emek koyan, saha içinde, saha dışında emek veren herkese teşekkür ederim. Başka diyecek bir şey yok. Sezonu çifte kupayla bitirdik. Çok mutluyuz. <laughs> Ya bu yarım kalan görev, ya bizim, yani biz tabii istiyorduk iki tarafta da şampiyon olmayı ama bu yarım kalan görev taraftarlar tarafından çok sevildi. Biz de bu yarım kalan görevi en iyi şekilde bitirdiğimiz için çok mutluyuz. Bütün taraftarımıza, bizi destekleyen herkese hediyemiz olsun. Teşekkürler.
İki tane kupayla kapattık sezonumuzu. Zaten kazanacak iki tane kupa vardı çok şükür. Rüya gibi bir sezon, Avrupa Kupası'nı kazandık. Ardından Türkiye Kupası, Türkiye Ligi. Tüm takımla, ekiple gurur duyuyorum. İnanılmaz mücadele ettik sezon boyunca. Hak ettiğimizi de düşünüyorum. Herkesin eline sağlık.